Selam canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yeni eğitim öğretim yılımız bugün itibariyle başladı. Hepiniz için hayırlı uğurlu olsun. Bildiğiniz gibi bu sene altıncı sınıflarda yeni müfredat uygulanıyor. Biraz daha konular sadeleştirilmiş. Bu sene yine müfredatla tam uyumlu olacak şekilde hazırladığımız çalışmalarla sizlerin yanında olacağız ve başarıya ulaşmanızı sağlayacağız. Yepyeni konu anlatımı içeriklerimiz gelecek. Yazılıya hazırlık çalışmaları yapacağız. Bu yüzden ne yapıyoruz? İçerikleri kaçırmamak için videoları beğeniyoruz ve mutlaka kanalımıza abone oluyoruz. Evet, ilk konumuz Güneş sistemi. Oldukça güzel, oldukça eğlenceli bir konu. Sizler için süper bir çalışma hazırladım. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Bu konuyu tek derste halledelim. Hazırsanız derse başlıyorum. Gençler, Güneş sistemi içerisinde güneş, gezegenler, uydular, asteroid gibi çok sayıda gök cismini içeren sistemler oluyor. Şimdi güneşi zaten tanıyorsunuz. Kendisi bir yıldız, ısı ve ışık yayıyor. Bu nerede? Sistemin tam ortasında. Etrafında gezegenler kendi yörüngelerinde dolanma hareketi yapıyor. Biz neredeyiz? Dünyadayız. Bakın tam buradayız. Güneş sisteminde dünya gibi sekiz tane gezegen var. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. İşte bu konuda bu gezegenleri yakından tanıyacaksınız. Bunun dışında uydular var. Bunlar gezegenlerin etrafında dolanma hareketi yapıyor. Ve büyük kaya parçaları olan asteroidlerden bahsedeceğiz. Bunların oluşturduğu sistem neymiş? Güneş sistemiymiş. Bu kadar basit. Artık gezegenleri biraz daha yakından tanıyalım. Şimdi bize gezegenlerin sıralaması mutlaka sorulacaktır. Yakından uzağa doğru sıralayacağız. Ardından büyükten küçüğe doğru sıralamış olacağız. Öncelikle uzaklık bakımından gezegenleri ele alalım. Arkadaşlar, Güneş sisteminde Güneş'e en yakında bulunan gezegen, unutmuyorsunuz, Merkür'dür. En uzakta kim var? Neptün var. Yakından uzağa doğru gezegenler Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde sıralanmış oluyor. Bakın biz dünyadayız. Sıramız üç. Yani Güneş'e en yakında bulunan üçüncü gezegeniz. Birçoğunuz şu anda şunu söylüyor olabilir. Hocam biz bunları nasıl hatırlayacağız? Gelin beraberce bir kodlama yapalım. Rahatlıkla hatırlamış olun. Kodlamamız şu. Merve Dama Jesun. Jesun kalıbını unutma, bir daha kullanacağız çünkü. Ne demek bu? En yakında Merkür var. Sonra Venüs var. Ardından Dünya geliyor ve devamında Mars'ı görüyoruz. Merve Dama. Bundan sonra Jesun kodlamasını hatırla. Yani Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Tekrarlayalım. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bu kodlamayla yakından uzağa doğru gezegenleri sıralayabilirsin. Bir de büyükten küçüğe doğru sıralamak gerekiyor. Yani Güneş sisteminde hacimsel olarak en büyük gezegen hangisi, en küçük hangisi? Gelin beraberce şimdi de bunu konuşalım.
Değerli öğrenciler, Güneş sisteminde hacimsel olarak en büyük gezegen hangisidir? Unutmuyorsunuz, Jüpiter'dir. Diğer adı dev gezegen. Tekrarlıyorum, en büyük gezegen Jüpiter'miş. Peki hacimsel olarak en küçük gezegen hangisi? Merkür. Bu arkadaşı hatırladınız mı? Güneş'e en yakın gezegendi. Aynı zamanda kendisi en küçük gezegen oluyor. Bunları aklımızdan çıkarmıyoruz. Evet, artık büyükten küçüğe doğru şöyle gezegenleri sıralayalım. En büyüğü Jüpiter. Ardından Satürn geliyor. Bakın yakışıklı bir halkası var. Buradan hatırlayabilirsiniz. Devamında Uranüs ve Neptün'ü görüyoruz. Sonra Dünya, Venüs, Mars, Merkür diyoruz ve sıralamayı tamamlamış oluyoruz. Hocam bunun kodlaması var mı? E tabii ki var. Hemen gelsin kodlama. Ne demiştim size? J-Sun kalıbını unutmayın. Bakın burada yine karşımıza çıktı. Büyükten küçüğe doğru şöyle kodlayacağız. J-Sun, dev, mum. Tamam mı gençler? Yani en büyük Jüpiter, sonra Satürn, Uranüs, Neptün. Devamında Dünya, Venüs, Mars, Merkür geliyor. Bakın en sonda Merkür var. Lütfen bunu unutmayın. Yanlışlıkla Mars demeyin. Merkür hem en küçük hem de en yakın gezegen oluyor. O zaman yeniden tekrarlayalım. İyice kafanıza yerleşsin. En büyük gezegen Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Büyükten küçüğe doğru gittik. Devamında Dünya, Venüs, Mars, Merkür geldi. Jason, Dev, Mum. Bu kodlamayla rahatlıkla sıralayabilirsiniz. Harikasınız. Geçiyorum diğer sayfaya. Evet, artık gezegenleri teker teker ele alacağız. Şöyle bunları yakından tanıyacağız. Öncelikle Merkür. Hatırlayalım, bu arkadaşımız Güneş'e en yakında bulunan gezegendi değil mi arkadaşlar? Güneş'e en yakın gezegen Merkür'dü. Aynı zamanda en küçük gezegen demiştik. Hacimsel olarak en küçük gezegen Güneş sisteminde Merkür'dür. Gençler bunun uydusu ve halkası yoktur. Hocam uydu ne? Uydu bunun etrafında dolanma hareketi yapan gök cismi oluyor. Merkür'ün böyle bir uydusu veya şöyle etrafında bir halkası yoktur gençler. Kendisi karasal yapıdadır. Dış yüzeyinde kaya parçaları, dağlar, tepeler, kumlar vardır. Yani burada gezegenleri karasal ve gazsal olarak ikiye ayıracağız. Hemen peşin peşin söyleyeyim. İlk dört gezegen karasal yapıda olacak. Son dört gezegen gazsal yapıda olacak. Merkür ise karasal yapıda olan gezegenlerden biri. Başka bilinmesi gereken bir şey yok. Geçiyorum Venüs'e. Bakın Venüs çok önemli. Güneş'e en yakın gezegen olmasa da en sıcak gezegen oluyor. Bakın burada öğrenciler hata yapabiliyor. Diyor ki hocam Güneş'e en yakın hangisi? Merkür. O zaman en sıcak budur diyor ve gümlüyor.
Venüs'te özellikle karbondioksit gibi gazların yoğunluğu çok fazla. İşte bu yüzden Venüs en yakın olmasa da Güneş sistemindeki en sıcak gezegen oluyor. Bunu lütfen unutmayın gençler. Yine Merkür gibi ne uydusu var ne de halkası var. Yazalım, uydusu ve halkası yoktur diyeceğiz. Yine karasal yapıda olduğunu aklımızdan çıkarmayacağız. Gelsin Dünya. İşte dünyamız geldi, yaşadığımız gezegen. Gençler, Dünya canlı yaşamının olduğu bilinen tek gezegendir. Diğerlerinde canlı yaşamının olduğu kesin bir şekilde bilimsel olarak henüz kanıtlanmış durumda değildir. Peki uydusu var mı? Dikkat, evet uydusu vardır. Kim bu? Ay, değil mi? Dünyanın bir tane uydusu var. Ay dünyanın etrafında şöyle dolanma hareketi yapıyor gençler. Dünyanın halkası e tabii ki yoktur. Yine kendisi karasal yapıdadır. Evet, Mars'a geldik. Uzaktan baktığımızda kırmızı bir görünümü var. İşte bu yüzden diğer adı kızıl gezegen oluyor. Bu takma adı. Evet, uydusu var mı? Tabii ki uydusu vardır. Halkası yoktur gençler. Kendisi yine karasal yapılı bir gezegendir. Bakın önceki dönemde gezegenlerin uydu sayılarını veriyorduk. Bunlardan bahsediyorduk. Fakat yeni müfredatta gezegenlerin uydu sayılarından bahsetmeyeceğiz. Buna girilmez. Dolayısıyla arkadaşlar sadece uydusu var mı yok mu? Bunu bilmeniz yeterli olacaktır. Evet, ilk dört gezegeni hallettik. Hepsi karasal yapılı. Sırada son dörtlü var. Bunların hepsi gazsal yapıda olan gezegenler olacak. Birincisi Jüpiter. Hatırlayın, diğer adı dev gezegendi. Güneş sistemindeki hacimsel olarak en büyük gezegen Jüpiter demiştik değil mi gençler? Uydusu ve halkası vardır. Bakın bundan sonrakilerin hepsinin hem uydusu hem de halkası olacak ve hepsi gazsal yapılı olacak. Yani karasal bir yapı yok burada. Gazlardan oluşuyor dış yüzeyi. Bunu da lütfen unutmayın. Geldik Satürn'e. En yakışıklı halkası olan kim? Satürn değil mi gençler? Uydusu var mı? Var. Halkası var mı? E tabii ki var. Yine gazsal yapılı bir gezegendir. Şöyle ek bir bilgi vereyim. Satürn arkadaşlar yüzden fazla uyduya sahiptir. Etrafında çok sayıda uydu dolanma hareketi yapar. En çok uydusu olan Satürn'dür. Bunu da genel kültür olarak sizlere vermiş olayım. Gelsin diğer sayfa. Evet, Uranüs'le devam ediyoruz. Yakınlık bakımından yedinci sırada bulunan gezegen. Bunu diğer gezegenlerden ayıran bir özelliği var gençler. Bakın gezegenler şu şekilde yatayda kendi etrafında dönerken Uranüs ne yapıyor gençler? Dikey bir dönme hareketi yapıyor. Sanki dönmesi yan yatmış bir varile benziyor. Bu özelliği bakımından diğer gezegenlerden ayrılıyor. Uydusu ve halkası var mı? Tabii ki var. Son dörtlünün hem uydusu hem de halkası olacak. Bu şekilde hatırlayabilirsiniz. Ve ne demiştik? Hepsi gazsal yapıdaydı. Çeşitli gazlardan oluştuğunu söylemiştik.
Ve son gezegen bu Neptün. Neydi özelliği? Güneşe en uzakta bulunan gezegendi. En yakında Merkür, en uzakta Neptün var gençler. Uydusu ve halkası vardır. Yine kendisi gazsal yapıda bir gezegendir. Hemen şunu da ekleyelim. Özellikle Uranüs ve Neptün çok soğuk gezegenlerdir. Çünkü arkadaşlar Güneş'e göre oldukça uzakta yer alan gezegenler oluyor. Evet, gezegenlerle alakalı bilinmesi gerekenler bu kadar. Problem yok diye düşünüyorum ve diğer sayfaya geçiyorum. Şimdi burada şöyle gezegenleri bir kez daha toplayacağız. Eksik bir şeyiniz kalmasın. Neyi görüyorsun? Gezegenleri Güneş'e göre yakından uzağa doğru sıralamışız. Kodlamayı hatırla. Neydi? Merve değil mi arkadaşlar? Merve, Dama, J, Sun demiştik. En yakında Merkür. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. İşte bu ilk dörtlü nedir gençler? Karasal yapıda olan gezegenlerdir. Son dörtlü ise yani Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bunlar da gazsal yapıda olan gezegenlerdir. Bu şekilde gördüğünüzde çok daha rahat olarak hatırlayabilirsiniz ve buradan da soru kaçırmazsınız. Yine dünyanın karasal yapıda olduğunu da aklımızdan asla çıkarmayacağız. Evet, gezegenlerle alakalı çalışmayı yaptık. Artık asteroid kuşağına doğru ilerleyebiliriz. Şimdi karşımızda çok tatlı bir güneş sistemi var. Neyi görüyorsun? Merkezde güneş bizlere el sallıyor ve arkadaşlar sekiz gezegenimiz bunun etrafında kendi yörüngelerinde dolanma hareketi yapıyor. İlk dörtlü Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Son dörtlü Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Ekstradan neyi fark ettin? Bakın burada devasa kaya parçaları var. Bunlar da kendi yörüngesinde yine güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyor. İşte arkadaşlar buraya asteroid kuşağı adını vereceğiz. Nerede bulunuyor bu? Mars ile Jüpiter gezegenlerinin arasında bulunuyor. Hemen şöyle yazalım. Şurada gördüğümüz kuşağın adı neymiş? Yazıyorum. Asteroid kuşağıymış. Nerede bulunuyor? Bakın şu arkadaşımız Mars'tı. Bu arkadaşımız Jüpiter'di. Yani ilk dörtlüyle son dörtlüyü ayırıyor. Diğer bir tabirle karasal gezegenlerle gazsal gezegenlerin tam arasında bulunuyor. Bu kuşağın adı asteroid kuşağı oluyor. Ne var burada? Farklı büyüklüklerde, farklı şekillerde kaya ve metal parçaları bulunuyor gençler. Tekrarlıyorum, asteroid kuşağı Mars ile Jüpiter'in arasındadır. Yani ilk dört gezegenle son dört gezegeni, karasal gezegenlerle gazsal gezegenleri ayırmış olur. Bunun da yine kendi yörüngesi vardır. Güneşin etrafında bu kaya parçaları dolanma hareketi yapar. İyi bir şekilde kavradığınızı düşünüyorum.
Evet, artık göktaşı, meteor, meteorit ve meteor çukuru kavramlarına geçebiliriz. Bunlar da çok çok önemli. Arkamıza yaslandık, dikkatimizi topladık. Biraz önce asteroid kuşağından bahsetmiştik. Gençler, asteroid neydi? Devasa kayalardı. İşte bunların daha küçük parçalarına göktaşı adını veriyoruz. Göktaşı uzayda dolaşırken eğer bir şekilde dünya atmosferine girmeyi başarırsa artık adı meteor oluyor. Atmosfer ne? Dünyayı çevreleyen hava tabakası. Bakın göktaşlarının birçoğu atmosfere girdiğinde sürtünmeden dolayı yanıyor, un ufak oluyor. Yeryüzüne ulaşamıyor. Eğer yeryüzüne ulaşabilirse adı meteorit oluyor. Burayı baştan alalım. Devasa kayalar var, asteroidler var. Bunların daha küçük parçaları göktaşı, tamam mı? Eğer göktaşı dünya atmosferine girerse artık adı meteor. Parçalanmadan yeryüzüne ulaşırsa da arkadaşlar, yani yok olmadan diyelim, adı artık meteorit oluyor. Yeryüzüne değdi, adı meteorit. İşte yeryüzüne çarptığında çukurlar oluşuyor. Bunlara da meteor çukur diyoruz. Gayet basit. Yeryüzünde pek çok meteor çukuru var. Alaska'da var, Arizona'da var, ülkemizde var. Mesela Arizona'dakinin çapı gençler bir virgül iki kilometre. Devasa bir çukur. Ülkemizde Ağrı'da bulunuyor. Onun çapı da yaklaşık otuz otuz beş metre. Bu şekilde çukurlar oluşabiliyor. Bunlara ne diyormuşuz? Meteor çukuru diyormuşuz. Şimdi anlattıklarımızı bir de şema üzerinde konuşalım. Eksiğiniz kalmasın. Bunu da anlattığımda artık iyi bir şekilde kavramış olacaksınız. Asteroidlerin parçalarına ne diyorduk? Göktaşı. Hemen şöyle yazalım. Bunlar uzayda kendi kafasına göre takılıyorlar. Şimdi göktaşı geldi ve bu şekilde arkadaşlar bir şekilde dünya atmosferine girmeyi başardı. Yani parçalanmadı. Tam şurada kendisi hareketine devam ediyor diyelim. İşte atmosfere girdiğinde artık adı ne oluyormuş? Meteor oluyormuş, tamam mı? Eğer bu meteor da yine yoluna devam edip yeryüzüne çarpmayı başarırsa, şuraya çarptı, küt diye bir çukur oluşturdu. İşte yeryüzüne değdiğinde artık adı ne olacakmış? Meteorit olacakmış. Kaptınız mı olayı? Göktaşı atmosfere girdiğinde meteor oluyor, yeryüzüne çarptığında meteorit oluyor. Oluşan çukura da meteor çukuru adını veriyoruz. Umarım bunu da iyi bir şekilde kavramışsınızdır. Evet, konumuz bitmiştir. Şimdi soru çözümüne geçeceğiz. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Bunları da dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz ve sınıfta farkınızı ortaya koyuyorsunuz. Sizler için bazı boşluklar bıraktım. Burada hangi gezegense cevapları tıkır tıkır yazacağız. Birincisine baktınız. Güneşe en yakın gezegen demişiz. Şimdi kodlamayı hatırla. Yakından uzağa doğru nasıl sıralayacaktık? Merve, Dama, J, Sun demiştik değil mi gençler? En yakında kim var? Merkür var. Hemen Merkür'ü yazdın.
Peki Güneş'e en uzak gezegen hangisi? En sona gittin. E tabii ki Neptün. Bunun için de Neptün diyorum. Harikasın. Geldik üçüncüsüne. Hacimsel olarak en büyük gezegen. Jason kalıbını unutma demiştim. Şimdi büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Hemen bunu başa al. Jason, dev, mum. Kaptınız değil mi? En sondaki zaten Merkür'dü. En küçük gezegen demiştik. En büyük gezegen sorulmuş. E tabii ki en baştaki yani Jüpiter olacak. Diğer adı dev gezegen. Hacimsel olarak en küçük gezegen. En sonda kim var? Merkür. En küçük gezegenimiz Merkür'dü. Aynı zamanda Güneş'e en yakın gezegen demiştik. Kızıl gezegen olarak hangisi anılıyordu? Dış yapısı kırmızı göründüğü için tabii ki Mars kızıl gezegen olarak adlandırılıyordu. Canlı yaşamın olduğu bilinen tek gezegen, çok zor bu. Hepiniz biliyorsunuz. E tabii ki Dünya. Diğer soruya bakalım. Karasal yapıda olan gezegenler. Şimdi Güneş'e yakından uzağa doğru sıraladığında arkadaşlar ilk dört gezegen neydi? Karasal gezegenlerdi. Şöyle karasal diyelim. Son dörtlüde hatırlayın gazsal gezegenler oluyordu. O zaman karasal yapıda olan gezegenler yakından uzağa doğru sırala. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. İlk dörtlü karasal. Devamındaki son dörtlü yani Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ne olacak? Gazsal gezegen olacak. Bu şekilde bunu da hatırlayabilirsiniz. Halkası olan gezegenler. Bakın karasal yapıdaki gezegenlerin halkası yok zaten. Kimlerin var? Gazsal yapıda olan gezegenlerin var. Yani yine Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün diyeceksin. Baş harflerini yazıyorum. Umarım karıştırmazsınız. Evet, sonuncusundayım. Uydusu olan gezegenler. Asla aklından çıkarma. Merkür, Venüs. Bu ikisinin uydusu yok. Dünyanın uydusu var, bir tane Ay. Buradan başla, devamının hepsinin zaten uydusu olacak. Hemen şöyle yaz. Dünyanın var. Mars'ın var. Şöyle Mars'ı uzun yazalım. Merkür'le karıştırma. Bundan sonra Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Gazsal yapılı gezegenlerin hepsinin uydusu vardır, halkası vardır demiştik. Evet, güzel bir şekilde boşluklarımızı tamamladık. Gelsin yeni sorumuz. Şekilde bizlere bazı gezegenler verilmiş. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bunlardan herhangi birine ait değildir diye sizlere soruyorum. Güzel bir soru, dikkatli olun. A'ya baktınız. Güneşe yakınlık bakımından yedinci sırada yer alır. Hemen sırala. Yakından uzağa doğru Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kim bu? Uranüs. Evet, kendisi burada. Hemen şunu A ile eşleştirmiş olduk. A gitti. B'ye bakalım. Güneş sisteminin hacimsel olarak en büyük ikinci gezegenidir. En büyük hangisi? Jüpiter. Bundan sonra Satürn geliyor. İşte burada bize el sallıyor. Bu da var. B de gitti. İsterseniz bunun kodlamasını yazalım. Neydi? J, Sun, Dev, Mum demiştik değil mi gençler? En büyük Jüpiter. Gördüğünüz gibi ikincisi Satürn.
Hacimsel olarak en büyük, dikkat, karasal gezegendir. Şimdi karasal gezegenler hangisi? Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Bunların en büyüğü hangisi? Bakın son dörtlüye en büyüğü gördüğünüz gibi Dünya değil mi gençler? Hacimsel olarak en büyük karasal gezegen Dünya'dır. Bakın karasal dediği için burada Jüpiter'i kullanamazsınız. Dünya var mı yukarıda? Yok. O zaman C açıkta kaldı. Yani cevabımız C olacak. Hemen D'ye de bakalım. Güneş sisteminin en sıcak gezegenidir. Kendisi bildiğiniz gibi Venüs'tür. Bunu da D ile eşleştirip eleyebilirsiniz. Cevabımız C olur. Ve son soruya geçiyoruz. Güzel bir soruyla çalışmamızı noktalıyoruz. Aşağıda bazı gezegenler belli bir özelliğe göre gruplandırılmış. Buna göre gruplandırma yapılırken göz önünde bulundurulan özellik hangisi olabilir diye sizlere soruyoruz. A'ya baktık. Uyduya sahip olma. Acaba burada uyduya sahip olan tüm gezegenler bulunuyor mu? Şöyle baktığımızda bir kere Merkür'ün zaten uydusu yok gençler. Venüs'ün uydusu yok. Yani bu gruplama uyduya sahip olma özelliği bakımından yapılamaz. O zaman A uçtu. Halkaya sahip olma. Merkür'ün halkası var mı? Yok. Venüs'ün yok. Dünya'nın, Mars'ın hiçbirinin halkası yok. Demek ki B de olamaz. Peki bunlar gazsal yapıda olan gezegenler mi? Değil. Bunlar ilk dörtlü. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Bunlar neydi gençler? Karasal yapıda olan gezegenlerdi. Son dörtlü ise yani Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bunlar da gazsal gezegenlerdi. Dolayısıyla bu gruplama karasal yapıda olan gezegenlerin gruplandırılması. Demek ki cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle beraber Güneş sistemi konusunu süper bir şekilde işledik. Örnek soru çözümleriyle konuyu kavramanızı sağladık. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.